Herkese merhaba. Bugün reeder P on kutudan çıkartıyoruz. Reeder e, belki bilmeyenleriniz vardır mutlaka. Türkiye'de özellikle uygun fiyatlı tabletle, tabletlerle pazara giriş yaptılar. Şimdi de akıllı cep telefonlarıyla pazarda yer alan bir marka. P on firmanın üst düzey olarak kabul edebileceğimiz bir modeli. E, kutudan çıkartalım. Bakalım kutu içerisinde neler var P onun. Açıyoruz kutumuzu. Tabii ilk olarak cihazımız çıkıyor. Hemen cihaza bir bakış atalım. Yekpare bir gövde. Ee, micro U S B bağlantısı var ama e, detaylarını yine incelemede söyleyeceğim ama e, U S B üç sıfır onu belirtmiş olalım. Yekpare gövde olduğunu söyledim. Kasası açılmıyor bu yüzden. Yan yüzde hemen görüyoruz. Bir e, sim kart yuvamız yer alıyor. E, güç tuşu, ses açma kapama tuşu, kulaklık girişi ve az önce de bahsettiğim gibi cihazın e, micro U S B bağlantısı burada var ama U S B üç sıfır. Cihazı biraz sonra açacağım tekrar. Şimdilik şöyle parçalarını koyalım. <clears throat> Ne gibi parçalar çıkıyor ona bakalım. Kulaklığımız var. Kulaklık için e, kullandığımız çeşitli bu arada tıkaçları var. Az önce de bahsettiğim gibi şuradan çıkartayım. U S B üç sıfır. Yani bunun hem sağı hem solu aynı bu arada. U S B üç sıfır değil aslında. U S B üç nokta bir, evet onu düzeltmiş olalım. U S B üç nokta bir hem çift taraflı olarak kullanılabiliyor. Bir adet tabii bu e, sim kart yuvasını çıkarmak için kullanılan bir cihaz aparatımız var. Reeder'ın ürünlerini anlatan bir küçük bir broşür gibi bir şeyimiz var. Ki e, Burcu Esmersoy kullanılmış. Standart olarak adaptörümüz var. Burada. Bunu da şuraya koyalım. Kullanım kılavuzumuz var. Garanti belgemiz var. Yani reeder ürünlerinde görmeye alıştığımız bir parça daha var burada. Kılıf var. Kılıf önemli bence. Kutudan çıkıyor olması önemli. Gerçekten de işe yarayan bir şey kılıf bence. Ee, sadece arka yüzü koruyor yalnız. Tamamını koruyan bir kılıf değil. Bir de yine Reeder'ın ürünlerinde artık standart haline gelen ekran koruyucu filmimiz de yine kutudan çıkıyor. E, telefonun özelliklerinden birazcık da hani kullanmadan önce, test, teste başlamadan önce biraz bahsetmem gerekirse az önce söyledim. U S B üç, üç nokta bir var. Kablomuz burada. Bu kabloyu yanımıza almamız gerekecek. Çünkü çok yaygın bir kablo değil. Ee, telefonun diğer özelliklerine de bakacak olursak hemen şuradan beş nokta beş inçlik bir telefonumuz var. Özellikleri zaten arka tarafında yazıyor. Bu arada ben de cihazı açayım. Hem de bir ana menüyü göstermiş olayım sizlere.
E, M altı bin yedi yüz elli üç Cortex A elli üç işlemcimiz var. sekiz çekirdekli bir nokta üç gigahertz bu işlemcinin hızı. dört G desteği var. Bu önemli. bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi, yani Full H D değil yedi yüz yirmi p dediğimiz inç ekranımız var. beş nokta beş inç olduğunu söyledim. Android beş nokta bir Lollipop'la geliyor. İşte G P S navigasyon, on üç megapiksel arka kamera ki L E D desteği de var. beş megapiksel ön kameramız var. üç gigabayt RAM var. Son dönemde üç gigabayt RAM sayısı, ürün sayısı biraz arttı epey. on üç, otuz iki gigabayt da dahili hafızamız var. E, hafızada yüz yirmi sekiz gigabayta kadar arttırılabildiği de belirtilmiş burada. E, Bluetooth dört nokta sıfır ve üç bin yüz elli miliamperlik pilimiz de yine ürünün özellikleri arasında yer alıyor. E, güzel bir telefon olmuş bence. Üst düzey bir telefon. Yine Reeder'ın daha önce benim incelediğim P on modeli vardı. Onun kutu açılımını da yapmıştım. İncelemesini de yapmıştım. Onları da yine buradaki biraz sonra link koyacağım. Oradan in-, izleyebilirsiniz. Aynı onda olduğu gibi e, ana menü alt kısımdan çıkıyor. iPhone'da, yani iOS'ta olduğu gibi daha doğrusu. E, biraz farklı olmuş ama zamanla alışıyorsunuz, onu söyleyeyim. P onda, P on C'de ben onu görmüştüm. Evet, kablosuz olduğunu söyledi. Güzel bir telefon. E, yakında kullandıktan sonra ürünün detaylı testiyle yine karşınızda olacağım. İncelemelerimle ve videolarımla ilgili her türlü görüş, eleştiri ve yorumunuzu e, sosyal medya hesaplarıma yapabilirsiniz. E, videomu beğendiyseniz ve diğer videolarımı da kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.